Bütün ısrarlara rağmen sözünden dönmeyen Rıza Baba emekli olacak mı?
Sakın unutma. Sen bu dünyadan göçüp giderken arkandan bakan son adam yine ben olacağım.
Sizlere Ali'nin ölmediğini ve tahminimizce ileride diziye tekrardan dahil olacağını düşündüğümüzü belirtmiştik fakat biz eğer böyle bir şey olursa bunun en erken yeni sezonda olacağını düşünüyorduk fakat Rıza Baba ile Mesut ciddi anlamda neredeyse düşman olmak üzereler ve bu ikiliyi keşke Ali olsaydı da barıştırsaydı diye hepimiz düşünmüşüzdür son bölümü izlerken. Ali'nin diziye geri dönmesini isteyenler ve Arka Sokaklar final yapmasın diyenler lütfen videoyu beğensin, bu şekilde sesimizi yapımcılara duyurabiliriz. Ekibin en inatçı iki insanı olan Rıza Baba ile Mesut çok sert bir kavga ettiler ve belki de bir daha dönüşü olmayacak bir yola girdiler. Şu an için kesin olan bir şey var ki ekip dağılmayacak ve Rıza Baba emekli olsa bile Engin ekibin başına geçip eski sistemde devam edecekler fakat Engin hala Rıza Baba'nın göreve geri dönmesini istiyor fakat Rıza Baba hala inatlaşıyor. Rıza Baba'nın bu davranışlarının açıkçası hiçbir şekilde mantıklı bir yanı yok fakat sizlere videonun başında gösterdiğimiz görüntülerde Mesut Rıza Baba'ya eğer sen ölürsen yine arkandan en son bakacak adam benim dedi ve burada acaba bir mesaj mı verdi? Değerli arkadaşlar, Rıza Baba bizce kesinlikle ekibin başına geri dönecek fakat bu inadı nasıl kırılacak diye düşündüğümüzde bizim aklımıza gelen en muhtemel sonuç kavga ettiği Mesut'un başına bir şey gelecek veya Mesut Rıza Baba için canını tehlikeye atacak. Bu ikisi ancak o zaman inatlarından vazgeçip barışacaklar, bunun başka bir yolu yok gibi duruyor şu anda fakat izlerken dikkat ettiyseniz sanki Rıza Baba'nın kafasında bir planlar var gibi duruyor, bunu bir dahaki bölümde anlayacağız. Son olarak Samir hapisten tekrardan kaçacak fakat birkaç bölüm sonra hem Samir'in hem de Amerikalıların ölerek diziden çıkacaklarını düşünüyoruz ve bizce İdil'i Selin öldürecek. Bizim tahminlerimiz bu yönde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Görüşürüz.